Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bir haberim var. Benim kanalların efendisi yüz arkadaşımın bir tane cilleci adam yazmış ki ne oluyor no, sanıyorum ne oldu aga? Neresi boktan şablon kullanıyor? Ben emek veriyorum demiş. Oldu canım, sen anca cevap verirsin bize. Anladın mı? Ben varken kimse adamıma karışamaz. Bir dinleyelim ne demiş.
Arkadaşlar, benim yazdığım yoruma bakın. Şunun dediği şunun, de, şunun dediği yanıta bakın. Ben ben bunu ben bunu
Bir tane bir tane daha yanına ona bakalım bir de.
Arkadaşlar, bu gerizekalı çünkü abi gitmiş abime sallamış.
Hayır. İşte bak, Kurtların Efendisi bin dokuz yüz yedi Fenerbahçeli yani abi, abisi arkadaşlar. Haydi sen abime niye sallıyorsun demiş. Bir de yanıt veriyor. Oğlum sen kime yanıt veriyorsun? Kime yanıt veriyorsun? Biz sadece şablonu onun için kullanmıyoruz. Sadece biz eğlence için kullanıyoruz. CapCut'tan başka bir uygulama bilmiyoruz herhalde. Ben X okur biliyorum. O da ekran için biliyor. İkisi de yani. Ve biz bunları kullanırken sen bize anda yanıt verirsin kardeşim. Beni mutlu etmek için bir yirmi like atar mısınız arkadaşlar? Hiç de abonem de gelmiyor ya. Her neyse görüşürüz, bay bay.